Euzubillahimineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi <mülüyor> rabbil alemin Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin Ve ala alihi ve ashabihi ecmain Değerli kardeşlerim Allahü Teala'ya sonsuz hamdü senalar olsun Mübarek Ramazan ayına kavuştuk Oruçlarımızı tutmaya başladık. Elhamdülillah. Rabbim yaptığımız bütün ibadetlerimizi dergah-ı uluhiyetinde en güzel şekilde kabul eylesin. Oruçlarımızı en güzel şekilde tutabilmeyi bizlere nasip eylesin. Okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'i, mukabelelerimizi en güzel şekilde okuyup anlamayı ve hayat kitabımız Kur'an-ı Kerim'i hayatımızda yaşayabilmeyi nasip eylesin. Muhterem kardeşlerim, bugün okuduğumuz ikinci cüzde mukabele olarak Bakara suresi devam etmektedir. 21 ila 40. sayfalar Bakara suresinin 142 ila 252. ayetlerinden oluşmaktadır. Tabii ki kitabımız Kur'an-ı Kerim'in anlamını daha iyi bilmek, Allah'ın dinini daha iyi yaşamak, dini mübini İslam'a daha iyi sarılmak anlamına gelir. Şimdi değerli kardeşlerim, kısaca özet olarak bu ikinci cüzde Allahü Teala Rabbimiz bizlerden neler istemektedir? Aziz kitabında neler anlatmaktadır diye bakacak olursak surenin başında Yahudilerle ilgili bilgilerin detaylarının devam ettiğini görüyoruz. Rabbimiz Bakara suresinde bu ikinci cüzle beraber Yahudilerle ilgili detaylı bilgileri vermeye devam ediyor. Allahu Teala kıblenin değişmesi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mescid-i Aksa'ya doğru olan kıblenin Tevelli vecheke şedral haram ayeti kerimesiyle artık namazlarında Kabe'ye döndüğünü, Kabe'yi kıble olarak belirlediğini görüyoruz Rabbimizin emriyle. Tabii ki bu ayet-i kerimelerde iman etmeyenler tarafından provoke olarak kullanılıyor. Bir şekilde niye tekrardan oraya dönüldü diye sözler üretiliyor. Tabii ki bu cüzde devam eden Ayet-i kerimelere baktığımızda Allahu Teala bizden nefsimizi teskiye etmemizi, bize verilen nefsimizi her daim güzelliklere yönetmemizi istiyor. Kaliteli mümin nefsini güzelliklere yönlendirebilen insandır. Sabırdan sabrın ne kadar önemli olduğunu Rabbimiz ayet-i kerimelerde vurguluyor. Namazla, sabırla Allah'tan her daim yardım dilememiz gerektiğini anlatıyor ve Allah yolunda gayretin, Allah'ın dini için çalışmanın bu uğurda can verenlerin ne kadar aziz insanlar olduğunu bizlere bahsediyor. Yine her zaman aziz kitabımızın bizlere umut olan ayetlerinden bir tanesi İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik Allah'a döneceğiz ayeti kerimesi de bu mübarek cüzde yer almaktadır. Değerli kardeşlerim oruçla ilgili ayeti kerimeler var bu cüzde. İşte bu mübarek günlerde tuttuğumuz orucun böyle detaylı bir şekilde anlatılması var. Ramazan ayının ne kadar mübarek bir ay olduğunu bu Kur'an-ı Kerim'in Ramazan ayında indirildiğini anlatan mübarek ayeti kerimeler bunların güzellikle detaylı bir şekilde okunması gerekiyor. Hacla ilgili ayeti kerimeler var. Hac ibadetiyle ilgili bazı kavramların, bazı konuların değinildiğine görüyoruz muhterem kardeşlerim. E tabii ki bu İbadetlerin ayrıntıları Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın sünnet-i seniyyesinde daha açık bir şekilde anlatılmaktadır. Oruçla ilgili orucun nasıl tutulacağı, orucu neler bozar, yine hacla ilgili olan detaylı, pratik anlatım Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın sünnetinde vardır. Devam eden ayet-i kerimelerde, değerli kardeşlerim, aile ahkamıyla ilgili, aile hukukuyla ilgili nikah, talak yani boşanma, süt emzirme gibi konular anlatılmakta bu ayeti kerimelerde. Tabii ki biz sadece bu şekilde özetini söylüyoruz. Bunların kitabımızın meallerinden, güzelce Türkçe meallerinden, tefsirlerden okunup anlaşılması gerekiyor. Burada dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi muhterem kardeşlerim, bu gibi konular anlatılırken ahirete imanın altı çiziliyor. Allah'ın o hesap gününe, ahiret gününe iman edenlerin bu konularda ne kadar dikkatli oldukları anlatılıyor. Cüzün sonlarına doğru geldiğimizde yine İsrail oğullarından bir kıssa anlatılıyor, bir olay anlatılıyor. Calut, Talut ve Davut gibi isimler, Davud Aleyhisselam gibi isimler burada anlatılıyor. Olayın detayına tabii ki giremeyeceğiz. Yine burada da sabır, başarı, Rabbimizin yani böyle çok çok sayıdaki ordular değil, Allah'a ihlasla, samimiyetle iman eden az kişilerin de çok kişilere karşı başarı elde edeceğini bize anlatıyor Rabbimiz. Tabii ki evrende uygulanan Rabbimizin kanunları karşısında bizlerin her daim sabırla Allahü Teala'ya iman ederek önümüze ne çıkıyorsa Allah'ın dinini, hakkı en güzel şekilde temsil edebilmek için elimizden gelen her şeyi yapmamız gerekiyor. Muterem kardeşlerim, bu kadarla yetinelim. Rabbim inşallah okuduğumuz bu aziz kitabımızı en güzel şekilde anlamayı bizlere nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. que la paix, la miséricorde et les bénédictions d'Allah soient sur vous الله qui a illuminé notre chemin. En nous envoyant son livre et son messager. Que la paix et les bénédictions d'Allah soient sur notre bien-aimé prophète, sallallahu alayhi wa le dernier des envoyés, celui qui nous a transmis la parole divine et nous a enseigné comment le mettre en pratique. Que ses bénédictions s'étendent également à sa noble famille et ses compagnons et à tous ceux qui suivent son exemple jusqu'au jour du jour. Nous sommes Alhamdoulillah, en ce mois béni de Ramadan, un mois de miséricorde, de pardon et de salut. Un mois où nous nous rapprochons d'Allah par le jeûne, la prière, la lecture du Saint-Coran et la multiplication des bonnes actions. Le Saint-Coran est le livre le plus lu, le plus écouté et le plus mémorisé au monde, depuis près de 1500 ans. Il demeure une guidance intemporelle pour l'humanité. Chaque verset est une lumière, chaque sourate est une sagesse et chaque mot est un rappel du lien profond qui unit l'homme et son Créateur. Le Coran repose sur trois grands thèmes fondamentaux. L'unicité d'Allah est le fondement de notre foi. La prophétie, le lien entre Allah et ses messagers. L'au-delà, elle le rappel de notre véritable destination. Ainsi, chaque surat, chaque verset est un rappel à la foi sincère, à la droiture et à la préparation pour l'éternité. Comment bien comprendre le Saint-Coran C'est une question importante. Avant de lire ou réciter le Coran, Allah nous ordonne de demander sa protection contre les ruses du Satan. Il dit dans la surat Al-Nah, verset 98, Lorsque tu lis le Coran, demande la protection d'Allah contre le diable mal. Cela nous rappelle que la compréhension du Coran ne se limite pas à une simple lecture. Il s'agit d'une connexion spirituelle nécessitant sincérité, pureté du cœur et volonté de mettre en pratique ses enseignements. Le deuxième juge du Saint Coran, un résumé des enseignements clés. Aujourd'hui, nous allons résumer, inshaAllah, le deuxième juge du Saint Coran couvrant... Les pages 21 à 40. Ce passage aborde plusieurs principes fondamentaux pour la communauté musulmane, en mettant l'accent sur l'adoration sincère d'Allah, l'importance d'une famille fondée sur des valeurs saines et licites, la nécessité de s'éloigner des péchés et des injustices. Ce juge se concentre sur la Sourate al-Baqarah en poursuivant le rappel des erreurs des fils d'Israël qui ont abandonné la révélation et les enseignements des prophètes. Allah nous met en garde pour que nous ne suivions pas ce même chemin. Trois grands enseignements se dégagent de cette partie. Premièrement, la conscience du culte, l'adoration d'Allah avec sincérité. Le deuxième jus nous rappelle que seul Allah mérite d'être adoré et que toute obéissance doit se conformer à sa révélation. Les grands piliers de l'adoration y sont mis en avant. La prière, al-Salat, source de purification et de connexion avec Allah. Le jeûne, al-Saoum, une discipline qui renforce notre piété. Le pèlerinage, al-Hajj, un voyage de foi et de dévotion. L'aumône, al-Zakat, un acte de purification de nos biens et d'aide aux nécessiteux. Depuis le prophète Adam jusqu'à notre bien-aimé prophète Mohammed, Allah a toujours guidé l'humanité vers l'adoration et l'obéissance. Avec l'islam, cette guidance a atteint sa perfection. Le deuxième message du deuxième juge, le gain licite et l'importance de la famille. L'islam place une très grande importance sur le gain halal et sur la construction d'une famille basée sur des principes justes et bienveillants. Dans ce juge, Allah nous enseigne plusieurs règles fondamentales pour une société harmonieuse. Le commerce et la consommation de biens licites. L'interdiction formelle de l'usure Riba. Les principes du mariage et du divorce. La filiation et les droits des enfants. L'importance du serment al-Yamin et du testament al-Wasiya. Un gagne-pain halal et de relations familiales équilibrées sont des clés essentielles pour bâtir une société stable et bénie. Le troisième et dernier message de ce second juge est la conscience d'éviter les péchés, préserver son âme. Ce dieu nous met en garde contre les péchés et leurs conséquences. Parmi les avertissements d'Allah, nous trouvons les règles d'expiation en cas de meurtre, l'importance de maintenir une éthique musulmane en toutes circonstances. Dans un monde où les péchés et les injustices se propagent, nous devons être vigilants. Lorsque le cœur s'éloigne de l'obéissance à Allah, la baraka disparaît et la paix et la sécurité sont menacées. L'islam nous appelle donc à un retour vers la droiture la justice et la piété. Une invocation pour ce mois béni, très chers frères et sœurs. Le mois de Ramadan est une opportunité unique pour revenir sincèrement à Allah. Que ce mois soit pour nous un mois de purification, de pardon et de rapprochement avec notre Seigneur. Qu'Allah nous accorde la compréhension et l'application de sa parole. Qu'il nous permette de vivre ce mois béni dans la foi la sérénité et l'acceptation de nos œuvres, et qu'il nous guide sur le chemin de la droiture jusqu'au jour du jugement. Assalamu alaikum wa rahmatullah.